Bir uçağın gökyüzünde süzülürken aniden ardında bıraktığı o beyaz halka ve ardından gelen patlama sesi. İşte bu, insanlığın doğanın sınırlarından birini, ses duvarını aşmasının yankısıdır. Ama peki, ses duvarı gerçekten nedir ve bu duvarı aşmak neden bu kadar zordu? Ses, havada saniyede yaklaşık 343 metre hızla ilerler. Bu, saatte yaklaşık 1235 kilometre demektir. Bir uçak bu hıza yaklaştığında önündeki hava sıkışır ve dev bir basınç duvarı oluşur. Uçak adeta görünmez bir duvara çarpar gibi sarsılır. İşte bu yüzden uzun yıllar boyunca pilotlar bu hızı aşmanın imkansız olduğuna inanıyordu. Havacılar buna sound barrier, yani ses bariyeri adını verdi. Ancak 14 Ekim 1947'de cesur bir test pilotu olan Chuck Yeager, Bell X-1 adlı küçük bir roket uçağıyla gökyüzüne çıktı. Uçağı bir bombardıman uçağının altından serbest bırakıldı ve motorlarını tam güçte ateşledi. Bir anda hız göstergesi Mach 1,06'ya ulaştı. Yani sesin tam %6 daha hızlısı. O anda dünya tarihte ilk kez sesin hızını geçmişti. Yeager'ın ardından süpersonik çağ başladı. Bugün F-22, F-35 gibi savaş uçakları ses duvarını kolayca aşıyor. Ama bu hızla uçmak hala kolay değil. Çünkü o patlama sadece bir ses değil, havayı büküp şekillendiren şok dalgalarının sesi. Ses duvarı bir fizik sınırı değil, insanın cesaret sınırıydı. Ve her seferinde biri biraz daha ileri gitmeyi seçti. Belki de asıl soru şu: bizim aşmamız gereken duvar gerçekten ses mi yoksa korku mu? Bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.